Kız yavaş ıslatacaksın ya.
Ha, gel lan. Bünyamin, ne o? Ben uyumak gereği verdi sana herhalde. Erkenden kalkıverdiğine göre.
Yok ya çok iyi uyudum, çok yaradı. Nereye uyuyayım? Bittim ya. Kayınbabam borazan gibi öttü durdu sabaha kadar. Kaçtım onun yanından yağlıların yanına. Aynı kayınbabama çekmiş ya. Maşallah şey gibi, aygır gibi kişnedi ya çocuk. Uyuyamadım tabii, şey yaptım. Bunlar vallahi bu işler işler biraz rayına gitsin. Götüreceğim doktora ya. Geniz etlerine baktıracağım yani. Gerçi doktor da şaşırır bunlar <laughs> görünce. Geniz eti değil bildiğin geniz büfteği var ya bunlarda. <laughs> Hiç uyuyamadım.
Ha. İyi lan şu düğün telaşı bitsin de götürüverirsin.
Nurten sen hala ne düğün telaşı deyip durun kız? Kayınbabam düğün olmayacak dedi Nurten.
Bal gibi de olacak.
Kız sen hala bana olan tavrını sürdürüyor mu ya?
Yo, sen tavırlısın, sen sürdürüyorsun davranı.
La Allah ya ben kayınbabamdan yanayım Nurten.
E ben de anamdan yanayım yani.
Ya enişte ya. Sen de karışıp durun. Hem bu bizim özel aile meselemiz değil mi? E sen damatsın.
Damat.
Kız ne biçim laf o? Yolluya bak ya.
Aa, yollu mu?
Ama Nurten haklıyım yani yollu tabii. Elle adamıyla kaçarken iyi. Bir de karşıma geçmiş laf söylüyor ya. Yıkıl karşımdan kız. Yıkıl karşımdan. Gözün görmesin.
Sus ama sen ya, kızı utandırıverdin, üzdün, sus acık.
Yürü git. Ofmuş şuna bak. Yürü git. Yanlış mıyım Nurten ya? Abi hep kardeşlerinden yanasın Nurten ya. Kamuran ayrı kaçar. Bu Ayten ayrı bir yere kaçar. Yallılar, yollular ordusu ya.
Kamuran'a ellerine ekmek saldırmak ne demek oluyor? Ben bu düğün olmayacak demedim mi?
Disen ne olacak Yusuf? He? Disen ne olacak? Dörde iki biz kazanı verdik. Tarkan çekimser kalıyor.
Mecliste oylama mı yapıyoruz biz? He? Beni bak, sen ne zamandan beri kocanın lafına karşı durup durun?
Ben onu bunu bilmem. Sen şimdi doğruca Gayfe'ye git de Hüsnü'yle pazarlık ediver.
Ne demek oluyor şimdi bu?
Sen hiç kendini bana yorma Yusuf. Kuvvetini Hüsnü'ye sakla. Biz bu düğünün olmasını istiyoruz. Bu konu kapanmıştır gari.
Yürü damat.
Vallahi valide felaket yükselmiş ya. Eğer anandan bir huy kap, bak ne yapacağım.
Ne yapacaksın lan?
Görürsün o zaman bir kap sen huyu.
Hadi görürüm.
Var dikilme, yürü git.
Hadi.
Kayınbaba. Kayınbaba.
Ay, korkudan ödüm koptu ama hepsini deyiverdim gari.
Oh, çok iyi deyiverdin. Hadi yürü, Dudulara gidiyoruz.
He, he, he.
Gel. Ayteni koş. Ayteni koş. Ablam.
He.
Heh, ablam. Hadi iniver aşağı, Dudulara gidiveren.
Hı.
Hadi abla, düğün var. Hadi. Hı.
Kız, bu ne ağlayıp duru?
Hı. Hiç. <laughs> Eniştesi acık kızı verdi de kaçtı diye ondan yani.
İyi yapmış. Aslında bunun bacaklarını kırıvermek lazım ya. Her neyse.
Ana hindi bir de ağlatma kızı, zaten ağlamış. Yazık değil mi? Heh, gel abla. Gel kuzum gel. Gel. Hadi Dudulara gidiveren. Hadi kız gel acık gel.